Öndekiler ateş ettikçe sırasıyla arkadakiler gelecek. Ateş nizami olarak devam edecek. Tüfeğin gendaz! Ateş! Değiş! Tüfeği gendaz! Ateş!
<laughs> Maşallah. Bizans'ın çekeceği var elinizde.
Irak düşme Doğan'a. Bir miskette sen sal kafirin bağrına.
Eski adamız biz Saruca. Kabzada koç boynuzu, Yalman'da kan olmayınca rahat yüzü görmeyiz.
Talime devam. Tüfekleri doldurun.
Daha sert yarenler. Daha sert. Ayada sinir kalmayacak. Kemik olacak, kemik. Haydi! Nasıl?
Yaman dövüşür.
Rahbaza bak hele. Macun gibi kerata. Ele avuca sığmaz. Ha? Maşallah yiğidime.
Destur! Padişahı Alem Penah Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Kurban Usta, nasıl gider?
Yiğitlerin maşallahı var sultanım. Sayenizde tüfenklerin sapması da asgari düzeyde.
Sizlerin de sayesinde.
O sebepten her atış kafirin tam kalbinedir hünkârım.
Âlâ. Sen ne dersin Doğan Ağa?
Ustaların hakkı var hünkârım.
Böyle söylersin ama atış yapmak istemezsin Doğan Ağa.
Kurtçu Doğan eski topraktır. Demirin ataşlı olan sıcağını değil, pusatın puslu olan soğuk tarafına güvenir.
Soğuk Adem'i dinç tutar hünkârım.
Tutar. Tutar ama sıcak da yakar Kurtçu. Dinç olanı da yakar, olmayanı da. Gayrı devir ilim devridir. Bu tüfenklerin çok daha faydasını göreceğiz inşallah. Lakin pusat hünerini elden bırakmamak gerek. Ben de pas tutmayayım diye geldim. Şöyle meydanlara süreceğin bir baba yiğit var mıdır? Korakor bir kılıç oyunu etsek.
Şahin Ağa var hünkârım.
Şahin Ağa, İnşallah ağanın yüzünü kara çıkarmazsın. Benim elimden kurtulsan da ondan kurtulamazsın. Konstantiniye'ye vardığımızda karşımızda bunları kullanan Katolik şövalyeler de olacaktır. Mesafenizi kollayın. Tüm hamle üslubumuz bunlara göre tasarlanmalıdır. Pusat ağırdır. Kılıcı sıkı tut.
Er meydanıdır ağalar. Haydi.